Vallahi hocam bak samimiyetimle söylüyorum. Yemin ederim sen hakikaten kalbin temiz olduğu için. Bak üç tane uçan kuşum var. Aha kümes bak ortaya belli yani. Çıkan çıkarayım kuşları da. Tamam mı? Gel. Bak. Salmadan çıkardım zaten damızlık dişi bak makaslı. Üç tane uçan kuş var. Vallahi üç tane uçan kuşla bile yani sana kuş döndürmeye başarıyoruz. Bu senin ayağının uğrundan, kalbinin temizliğinden. Kimi adam geliyor, kümeste otuz tane kuş var. Belki altı yedi parça sıraya kuş dönüyor. Ama adam uğursuz abi, kalbi bozuk. Vallahi kuş dönmüyor o zaman. Ama senin hocam ayağın uğurlu. Tek kuş bile olsa tek mermi yine dönüyor. Allah razı olsun. Emeğine sağlık. Bu erkeği çek. Erkek kaçtı hocam. Vallahi canı yok kuşun. İnşallah yakalarız. Bak gari hocam. Dön lan. Aferin lan. Kısa tuttu ama. Böyle kaçsın. Dikkat edin ya. Kadraja giriyor mu hocam burası?
Her yerden giriyor.
Oh! Gel. Biraz daha şöyle gitse daha güzel olacaktı da. Rüzgar da var. Hava da atıyor yağmur. Hayvanlar da...
Hangi kuşlardan çıkardın söyle bu kuşu?
Hocam bu benim o ilk kuşçuluğa başladığım sene uçurdum hatta. Tekel Ahmet Usta sevdiydi onu. Gidip böyle gelen bir erkek var, sniper. Onun yavrusu. Sevdiğim bir kuş.